Deneysel sohbetlere hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Türkiye'de rap denilince akla gelen ilk isim Ceza. Hoş geldin Ceza.
Hoş bulduk abi. Yalnız ceza.
Evet. Hazır mısın?
Ne hazır mıyım?
İşte ben geldim, buradayım. Programa geldim, buradayım. Koltuğuma geldim, oturdum. Masamın yanına oturdum.
Nasıl abi?
Rap gibi, rap gibi, rap gibi. Yapıyorum işte rap gibi. Rap benim hayat tarzım. Her zaman benim e, e, hayat tarzım. Mini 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 mini. Mana mini mini mini. He?
Yalnız bana sohbet programı olduğu söylenmişti ya.
Sohbet sohbet yapalım. Sohbet sohbet ne güzel. Sohbet sohbet yapalım. Sohbet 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 ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Kısa bir reklam arası verelim Ceza. Çok hızlı gittik. Garantide A T M'lerden Q R kodla para çekilebiliyormuş. Öyle şipşak, kartsız martsız. Ama ne güzel. Bizde Q R koda bile gerek yok. Beninizi yüzünüze takıyorsunuz. A T M'lerimiz sizi beninizden tanıyor. Deneysel bankacılık sunar. Ben Bank.
Abi bu ne ya?
Rap yapmak çok zor bir konu. Senin gibi önceden yazmadım bunu. Tamamen aklıma geldiğim gibi şu an uyduruyorum ben bunu.
Anlaşıldı. Benim üstüme gelmeyin artık. Yeni bilim olacak hip hop, bunu görmezden geleceksen eksenin etrafında dönsen. Dengen bozulur sersem yere serilecek her flow'unuz aynen yengen. Televizyon dizi karakterlerimi adam edecek bizlere. Roketle atmadılar beni doğuştan bir yıldız.
Evet, bir deneysel sohbetlerin daha sonuna geldik.
Basamakları tek tek çıktım.
Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.
Umurumda değil ki star olmak basın bak bu yeni basım. Yeni bir nazım becerebilen çok yok çok detone ve çok fazla cover var.
Teşekkürler Ceyza.
Sorsan işi bilen onlar anırmakta rap ya da rock.